Arkadaşlar merhabalar. Ee, Viyaza T V YouTube kanalımızın yeni bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Ee, bugün sizlere My Talking Tom, yani benim konuşan Tom olan e, eğlenceli bir oyunun videosunu hazırlayacağım. Hilesi mevcut sitede viyaza nokta com'da. Hilenin nasıl çalıştığını göreceğiz. Oyundan biraz görüntüler paylaşacağız. Ee, öncelikle viyaza nokta com'a giriyoruz. Oyunu Türkçe ismiyle yüklemiştim. O yüzden benim konuşan yazdığımızda oyun çıkacaktır. Benim bu şekilde arayalım, çıkar oyun. Angela değil. Evet, Tom karşımızda. Ee, öncelikle oyunu indiriyoruz. Nasıl indireceğimize dikkat edeceğiz. Aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. İniyoruz, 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 iniyoruz. Evet, TurboBit'te alternatif link var. TurboBit daha önce de bahsetmiştim. Premium yoksa free kullanıcılar için, yani ücretsiz kullanıcılar için indirmek işkence. O yüzden alternatif linki tıklıyoruz. Google Drive'a yüklemiştim. Oradan indirmeye başlayabiliriz. Drive'ı da seçebilirsiniz. Tarayıcıyı da seçebilirsiniz. Evet, indirmeye başlayalım. Ben tarayıcıyı seçiyorum. İndirmeye başlayınca iptal edeceğim. Bitince devam edeceğiz. İniyor musun bakalım bir. Google Drive'de dosyanın toplam boyutunu vermediği için inene kadar bu şekilde bekletir. Bu yüzden e, şimdi videoyu sonlandırıyorum. İnince devam edelim. Evet, oyunumuz indi. E, dosyalarıma geliyorum. Dahili depolama, Download klasörüne iner. Burada My Talking Tom indirilmiş hali bu şekildedir. E, hemen RAR'dan çıkaracağız. Şu kalıntısını silelim. Evet. RAR'ın içerisinde oyuna ait dosyalar var. Sağ üstte üç tane seçenek var. Ortadakine tıklayarak RAR'dan çıkartıyoruz. RAR dosyalarını açabilmeniz için daha önce de bahsetmiştim. Cihazınızda WinRAR uygulamasının indirili olması lazım, kurulu olması lazım. Hem viyaza nokta com'dan hem de Android Market'ten temin edebilirsiniz. Herhangi bir crack ihtiyacı duymaz ve sınırsızdır. Şimdi öncelikle A P K'yı kuruyoruz. Yükle diyerek kurmaya başlayacak.
Uygulama yüklendi, aç demiyoruz, bitti diyoruz. Sonra oyuna ait data klasörünü kopyala diyoruz. Ee, dosyalarım Android O B B içerisine yapıştırıyoruz. Kontrol edelim O B B mi? Evet, O B B. Tamamdır. Şimdi oyuna girebiliriz. Ee, oyun burada benim Tom yazıyor. Evet, oyuna, oyuna giriyoruz şimdi. Hilede dikkat edilmesi gereken şeyler var. Aslında çok fazla bir şey de yok. Hani her şey apaçık ortada. Yine de bir anlatalım. Oyundan görüntüler paylaşalım. Evet, yeni oyuna başladı. Daha önce kuruluydu oyunumuz. Tamamdır. Şimdi bir level çişi gelmiş, acıkmış, uykusu var, oyuna ihtiyacı var, nazlanıp duruyor. Şimdi hilenin fonksiyonu şu, biliyorsunuz oyundaki en değerli şeyler mücevher, e, iksirler, özür diliyorum mücevher değil. Ve her şeyi dolduran bir iksir var. Evet, maksimum burada. Bundan içiriyoruz. Evet, bir iksir içirdik, üç beş level birden atladı. Heh. Aynı şekilde iksirleri içirmeye devam ederek yüz yüz yirmi level falan yapabilirsiniz. E, maksimum level kaçtı tam hatırlamıyorum ama gördüğünüz gibi yani bir sıkıntı olmadan. Bir de bu bunun her şeyini boşaltan bir iksir vardı ya, yanlış hatırlamıyorsam. Ne yapıyordu? Ayağa kalkıyormuş. Bir tane iksir vardı ya. Bunu acıktırıyor muydu? Ne yapıyordu? Heh. Heh. Mavi iksirle acıktırıp yeşil iksirle doyurarak sürekli level atlatabilirsiniz. Hani birkaç kere daha yapalım. Evet, acıktı, doydu. Acıktı, doydu, level atladı. Yani bu şekilde level atlatabilirsiniz. Hani, e, çok fazla zorlanmadan en yüksek level'a ulaşacaksınızdır. Biraz da şununla oynayalım, oynayalım, bir şeyler yapalım. Oynama lan, oynama, oynama. <laughs> Bunu düşürüyorduk ya bir şey yapıp. Nasıl yapıyorduk? Heh. Öyle lan. <laughs> Arkadaşlar çok bir fonksiyon yok. Yani yapacak bir şey de yok. Oyundan bahsetmek gerekiyor mudur bilmem ama oyunda değişik değişik şeyler var. Mesela bak, e, bu şekilde gardıropları var. Üstünü başını giydirebilirsiniz.
Yüksek level olduğunda böyle kral koltuğu falan geliyor. Yani zaten çok kolay seviye atlatacaksınız. Ha, gördüğünüz gibi doksan kaç ya? doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dört tane iksir var. Hani maksimumun da maksimumu bitmez bu. Ee, şunlar falan da var. Paralar maralar da gelecektir. Hani şunu bir yıkayalım, şöyle güzel oluyor bunu yıkaması. Yani dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hani pek videoyu uzatma yanlısı değilim. Ee, amacımızı anlatalım yeter. Az ve öz olsun. Ee, herkese iyi eğlenceler diliyorum. YouTube kanalımıza abone olmanızı özellikle istiyorum. Çünkü gündelik bu şekilde videolar çekeceğiz, hazırlayacağız. Sizin beğendiğiniz bir oyuna denk gelir ya da özel istekleriniz olur, mutlaka bildirin. Ee, ilgileneceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.